Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Geliyorum.
Bugün sizlerle göz yani kim daha iyi çiziyor yarışmasını
Her şey kafada bitiyor baba. Hayalet diye bir şey yoktur.
Evet.
yapacağız. Şimdi ilk olarak şu ayıyla başlayacağız.
Hayalet yoksa o kadar korku filmini nasıl çekiyorlar? Onlar makyaj ve özel efekt. Makyaj mı? Ruj mu sürüyorlar hayaletlere? İşte geldik. Necati abi bu odada olmalı.
üç, iki, bir, başla.
Ha? Bu vantilatör. Pilli vantilatör bu. Oğlum şimdi serinlemenin sırası değil. Çabuk kaçalım. Aa, geldiler. Ben bayılıyorum. Hadi görüşürüz.
Dur dur beni bekle. İki kişilik bayılalım Remzi. Takım halinde. Oy.
Aa, aa, yangın var. Yangın.
Gel.
Yandaki dürümcü dükkanı yanıyor.
Benimki de. Benimki biraz domuz. Tatlış bir domuzcuk.
Al orada göster istersen.
Düşündüğüm gibi.
Getirme buraya.
Alo.
Evet, geliyor şimdi çizimler.
Arkadaşlar ilk olarak babamınkini gösterebilir miyim?
Yangın nerede yangın?
Şuna bakar mısınız? Şu şurada dursun bir de çiz.
Ha, harika bir çizim.
Yangın var dedi.
Arkadaşlar.
Kaldırsın. Kıpırdamayın. Hı? Ne oluyor?
Tamam, tut onu elinden, bir taraftan da göster.
Sizin dükkanınıza girip müşterileri korkutan canavarları buldum bile.
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar insan olmuş bu.
Seni korku dükkanı tutukluyorum.
Vallahi insan.
Uzaylı Zeki.
Eyvah! Şimdi dürüm kariyerim bitti işte.
Bir de benimkine bakın arkadaşlar.
Nefes alamıyordum az kalsın abi. Yetti canıma. Evlat bizim olduğumuzu nasıl anladın? Eee,
Benimki daha çok benzedi bence.
Evet, Almira'nınki daha çok benziyor.
sürmeyecektiniz Robot Bey.
Oylamayı sunuyoruz. beş puan üzerinden dört.
Ne?
Küçük dedektif.
Bana.
Dedektif değil, dedektif. Hatta muhteşem dedektif.
Neyse. Çok önemi yok zaten.
Her zaman tatlı bir rekabetimiz vardı. Ama bu sefer çok ileri gitti Sedat Usta.
Ne yapayım? Kimse dürümlerimi sevmiyor.
Ee, Şakir, babamlar nerede?
Şimdi sırada gözlüğümüz var.
Ay, iyi hatırlat. Sence korkunç olan
Tamam, evet.
Arkadaşlar benim gözlüğüm şu.
Ben birkaç saat daha gözlerimi açmayacağım.
Zıt zıt.
Bu çok iyi geldi bana.
Baba, hadi kalkın, her şey yolunda. Aa Şakir, bitti mi her şey? Süper. Aa, İmdat!
Ben de imdat!
Tamam.
Evet, başlıyoruz.
O O O Cartoonito.
Oh, nasıl da yağıyor görüyor musunuz?
Bence yağmura hayret edeceğine toplamadığın çamaşırları düşünsen daha iyi anneciğim.
Böyle yağmurlu, fırtınalı geceleri çok seviyorum.
De.
Her an korkunç ve tehlikeli maceralar yaşayacakmışız gibi.
Bakayım baba. Babamınki de güzel, benimki de güzel.
Ben yağmurlu günlerde gökdinlemesinden çok korkarım.
Arkadaşlar bu defa ikimiz de kazanabiliriz yani. Kime puan vereceksiniz bilemem.
İşte bunun gibi.
O zaman sen elektriklerin gidip gelmesinden de korkarsın.
Şimdi yine ilk baba.
Aa, bak bu da oldu.
Kurt ulumasına ne dersin?
Benimki de bu yani. Bence bu turu ikimiz de kazandık.
Evet.
Yani yorumlara yazın kim kazandı.
Oylar eşit.
Çekilmesi ve
Birinci tur kim kazandı, ikinci tur kim kazandı. Ay yazandı ne kazandı.
Evin içine korkunç bir canavarın gölgesinin yansıması da olamaz.
Şimdi sıradaki nesnemiz.
Aa, o kadar da oldu.
Oley macera! Öyle bir bağırdım ki dişlerim uçtu. Dişlerimi gören var mı?
Şimdi
Kafamda. Al dede.
Bırakın dişleri. Bu canavar, bu canavar da nedir?
cik cik
Bir dakika. <laughs> Canavar değilmiş ki bu.
Cik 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 cik.
Bir salyangozmuş.
Salyangoz mu? Kırmızı başlıklı kız masalındaki salyangoz mu?
O masalda salyangoz yok ki.
Ne?
Arkadaşlar merhaba. Kusura bakmayın eğer sizi korkuttuysam. İçeri gelmek ister misin? Sıcak çikolatamız var.
Hayır şimdi bitti.
Havuçlu kekimiz var ama.
Hayır, hayır şimdi bitti.
En azından seni sıcak tutacak bir battaniyemiz var.
Bir dakika, o da şimdi bitmek üzere.
Necati, o benim battaniyem. Ver çabuk onu. Bir şeye ihtiyacım yok. Ben böyle iyiyim. Durun yanınıza geleyim de tanışalım.
Arkadaşlar vallahi benimkine gülebilirsiniz.
Bir saat sonra. On saat sonra.
<clears throat>
Yüz saat sonra. Hepimizin beklemekten sakalları çıktı.
Gel.
Canan, kızım, senin de mi sakalın çıktı?
Yok dede, takma sakal bu. <laughs>
Salyangoz kardeş, istersen biz senin yanına gelelim. Tamam, öyle yapalım isterseniz. İsteriz, çok isteriz. Benim adım Gürol. Yağmur yağınca evlerimiz su altında kaldı. Bizler de yukarıya çıkıp sığınacak yerler aramaya başladık.
Nasıl yani? Başka salyangozlar da mı çıktı mahalleye?
E yani birkaç tane. Yağmur yağıyor, seller akıyor, salyangozlar.
Yuva arıyor.
Arkadaşlar aslında e, saniyeli yapmalıyız da.
Biz yağmurdan kaçan salyangozlara yardımcı olmak ister miydiniz?
Geçin geçin buyurun ne demek?
Merhaba, misafirlik salyangozu ister misiniz?
Evet. Namaz kılacağım.
Ha buyurun evladım.
Salyangoz alır mıydınız?
Evet.
Geç geç. Buyur çocuğum.
Geliyor.
Yağmur yağıyor.
Babamınki mini civciv.
Benimki harikadır.
Salyangozlar yuva buluyor.
Şu babamınki mini civciv. Arkadaşlar dur.
Ha, sana battaniye, yastık falan da getirdim Gürol.
Tat tat cik cik.
Başka bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Benimkine bakın arkadaşlar.
Yaprak sarma mı?
Tak tak. Oy pardon.
Yok, yaprak. Biz salyangozlar yaprak yeriz.
Yani bir bakayım dolapta yaprak var mı?
Bir dakika bir dakika. Bunlar benim burada kaldığım zamanlarda kullandığım battaniye ve yastıklar. Bakın suratımın izi bile var bu yastıkta.
Arkadaşlar o pembişin kardeşi sarış.
Ne demek istiyorsun Necati?
Bir dakika, ben diyeceğimi dedim.
Ayıcığın kardeşi tıtıt.
Anlayan anladı.
Necati abi kıskançlık yapıyor galiba.
Şu anda kıskançlık yapıyorum galiba.
Yani bu bir defa kime versem karar veremedim.
Necati'ciğim sen de bu gece yer yatağında yat olur mu? Ya da mesela kendi evinde yatsan?
İkimiz kazanalım.
Yer yatağında anlaşalım mı?
Evet. Son.
Niye son tur?
Namaz kılacağım. Hı.
Hmm.
Wow.
Hayır.
Abi deniz kızını koy ya.
Günaydın Gürol kardeşim.
Deniz kız.
Günaydın abicim.
Arkadaşlar.
Lavaboya mı?
Evet, işe gideceğim ya,
Koy koy hadi.
Çılgın kız.
hazır olmam gerek.
Önce ben girip çıkabilir miyim? İşim hızlı, çok kalmayacağım.
Deniz kızı.
Hayır bu çılgın.
E tabii tabii, sen misafirsin buyur.
Sağ ol abi.
Çılgın deniz kızı.
Aşağı.
Arkadaşlar kız devrildi.
Ben çıkacağım, hiç merak etme.
Ee, böyle olmayacak. Ben sana yardım edeyim.
Yani gerek yoktu ama.
Yok yok bu hey çekilin, acil bir işim var da.
Necati, misafirimiz girecekti. Sen niye girdin?
Tamam iki dakika beklesin.
Necati kapıyı kırmam için son üç saniye.
Abi kapıyı kırmak için erken değil mi?
Yok canım, saat on olmuş, ne erkeni?
Öyle demek istemedim.
Çabuk aç yoksa kıracağım bak.
Sende o kapıyı kıracak güç yok Remzi.
Sen bilirsin. Üç, iki, bir. Ah! Ah! Ah bacağım.
<laughs> Ya, ay gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Arkadaşlar bu el biraz fazla uzun sürdü benim detaylarımı.
Bak hemen de krizi fırsata çeviririm.
Babamın. Uy, baba o ne?
Ay gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Arkadaşlar babamınkini görmeniz lazım.
Oo, şuraya bak Canan. Bütün mahalleyi salyangozlar basmış.
Ya sanat mı yapıyoruz baba biz?
Bu kadar çok salyangoz boş boş takılıyor. Bu böyle olmaz.
Bence de olmaz. Eğer burada yaşayacaksak iş bulmamız gerek.
Biz size bu konuda yardım edebiliriz.
Öyleyse müzikli montaj zamanı.
En sevdiğim kurgu tekniği.
<laughs> Biraz komik oldu. Başka ihtiyacım var. Bak bu tur bitirelim, son bir el yapalım. Olur mu? Seni de namazından ayırıyorum.
Evet. Bitti.
Ay, oh, çok yoruldum.
Ah, çok yoruldum.
Ya ben seninkini çok merak ettim valla.
Hayırdır, nedir bu haliniz? Bütün gün salyangozlara iş bulmakla uğraştık.
Ama sonunda hepsini de bir işe sokmayı başardık.
Bakmak istiyorum ama bakmasam.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim.
Oo.
Çok büyük bir iyilik yaptınız.
Arkadaşlar bu eli kime vereyim bilemedim. Baba bir de benimkine bak ya.
Saatim geliyor. Benim ufak bir işim var, çıkmam gerek.
Benimki çok saçma oldu.
<laughs> Seninki kurbağa kız olmuş.
Gürol da kaç akşamdır bu saatlerde dışarı çıkıyor.
Ne?
Ama Necati abi nerede?
<laughs>
Neresi kurbağa?
Babanızın gıdıklandığını öğrendiğinden beri işler çok kızıştı.
Hem nasıl dudak, nasıl göz ağzı.
Ya Allah.
Hepsi kenara kaymış. Bir de senin gözünün kapalısını.
Vay!
Bekliyorum.
Kaçma sakın.
Dur seni.
Hey!
Babamınki arkadaşlar bakar mısınız? Bu nedir? Bu nasıl bir şey? Şunu şöyle şöyle yan yana durduğunu.
Uhu, Barış Efendi. Bana bakkaldan bir kutu süt, bir tane de marmelat.
Bir bakar mısınız arkadaşlar? Bunun gözü falan nerede? Kenara kaymışlar. Bir de benimkine bakın.
Kargocu! Hop!
Büyük oldu da.
Kaç gündür kargo bekliyorum.
Azra'nınki kurbağa kız.
Buradayım abi, geliyorum. Arkadaşım üç gündür oradasın. Bu nasıl gelmek? Abi sen merak etme, iki güne oradayım.
Ya ne farkı var?
Ee Barış Efendi, niye
Oh ya,
Var.
gitmiyorsun hala?
Ablacığım gidiyorum işte.
akşam oldu lan. Oh.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ayrılıyorum.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın.
Koşuyorum ben.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça, hoşça kalın.
Hadi abi hadi.